Şu an kış turizmi daha yeni başlıyor. En büyük ağırlığı kayak kampları alıyor daha ziyade. Türkiye'de en meşhurları Uludağ, Palandöken ve Erciyes. Erciyes bize daha yakın olduğu için Konya olarak Erciyes'i tercih ediliyor. Bunun hazırlığı içindeyiz. Genelde kış turizmi sömestr tatilinde yapılır. Hem velilerin çocukları yanında olması, hem çocuklarla birlikte bu tatili değerlendirmeler konusunda yoğunluk genelde bu sömestr tatilinin olduğu yirmi Ocak'ta başlayıp on beş gün süren dönemde gerçekleşiyor. Yaz turizmi çok daha fazladır kış turizmine göre. Kış turizmin belli şartları vardır. Kayak yapmayı herkes beceremez. Ya bu kolunu kırar ya bacağını kırar. Onun için <laughs> o biraz daha riskli. Yazınki tatillerde, doğa turizminde, diğer tarihi turizmlerde bunlar daha kolay olduğu için insanların tercihi genelde yaz sezonundadır. Sağlık turizmi var, inanç turizmi var, deniz turizmi var, kış turizmi var. Biz burada inanç turizmi yapıyoruz, sağlık turizmi yapıyoruz ve doğa, tarihi bilinç dediğimiz tarihi şuur turlarını gerçekleştiriyoruz kendimiz. Genellikle Çanakkale, Bursa, Edirne, İstanbul, Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, Gap dediğimiz Mardin, Midyat, Urfa, Antep o bölgeler ve deniz turizmi bunların yoğunluk olduğu alanlardır. Ülkemizi tanımak, dünyayı tanımak ve insanların arasındaki barış ve kardeşliği etkilediği için turizmin daha çok desteklenmesini isterim devlet tarafından. Çünkü bu dünya barışına da katkısı var, ülke barışına da katkısı olacaktır.